Bu videoda yalnızım çünkü sevgili yol ikizim bu aralar çok fazla çalışıyor. O yüzden seyahatlere yalnız çıkıyorum. Bu videoda Bolu'yu gezeceğiz. İlk durağımız da Sülüklü Göl. Normalde buraya girişler ücretli diye biliyordum. Her yerde öyle yazıyor çünkü. Şu an karşıda bir çift var. <laughs> Ben konuşuyorum, bana bakıyorlar. Ama şu anda yayalardan giriş ücreti alınmıyor. Sadece otomobille gelenlerde alınıyor. Yani kamp yapacaklardan alınıyor. O da otomobil ücreti alınıyor. Ayrıca kamp ücreti de alınıyor. Yani kişi için değil de 15 lira otomobil, 35 lira da kamp için ödeniyor. Herhangi bir yiyecek veren bir restoran da yok. Sadece tuvalet var. Bir de bir büfe var. Su ya da meşrubat bir şey alabileceğiniz. O kadar. Yani herkesin kendi yanında getirmesi gerekiyor. Ama kamp yapılıyor. Hatta işte dediğim gibi arabayı yanınıza kadar alabiliyorsunuz. Piknik yapmak için yerler var. Şöyle göl kenarında masalar var. Böyle. Yollar kötü ama yolların manzarası çok güzel gerçekten. Binek araçla gelinebilir mi? Gelinebilir. Safari yapan bir yer gördüm. Yolda onu da çekmiştim, koyarım. 11 yayla 4 göle götürüyormuş. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bu yollarda arabayla gelmektense sanki daha mantıklı. O tarz bir araçla gelmek daha iyi olabilir. Çünkü ben 10'la yani 15 arasında, 10 ile 15 arasında bir hızla geldim. Belli bir yere kadar yol güzel ve orada da restoranlar var. Yolun güzel olduğu yerlerde. Restoranlar bitince yolla bitiyor. Yani çukurlu değil ama çok taşlık. O yüzden çok yavaş geliniyor. 20 dakikadan fazla sürmüştür o restoranların bittiği yerden gelmek. Burası adını sülüklü olmasından alıyormuş ama artık o sülükler burada yokmuş. Kamp alanları için biraz yürümek gerekiyor. Şurada kamp için yerler var. Buralarda da yerler var. Yukarıda da kabin şeklinde tuvaletler var. Böyle seyyar tuvalet şeklinde.
Bence temizdi. Ne kamplar ne tuvaletler gördük, hem de dünyanın paralarını vermiş olmamıza rağmen. Burası bence güzel o bakımdan. Hafta içi olduğu için de güzel olabilir. Şimdi onu bir şey diyemeyeceğim. Çok insan yok zaten şu anda. Çok az birileri var. Hemen burada. Tuvaletler bu şekilde. Böyle restoranlar var. Köy kahvaltısı bilmem ne diye bu yol üzerinde. Buradan sonra yollar daha bir düzeliyor. Böyle bir yer. Bungalov evler falan var galiba. Kalacak yer var yani. Yol üzerinde. O zaman Göynük'e gidelim. Şu an Göynük merkezdeyim. Arkamda da Akşemseddin Türbesi var. Akşemseddin bildiğimiz üzere Fatih Sultan Mehmet'in hocası. Fatih Sultan Mehmet hocası öldükten sonra burayı onun için yaptırıyor. Ve önümde de Göynük'ün evleri var. Meşhur Bolu'nun evleri. Hemen şurada evlerin arkasında gördüğümüz o büyük yapıda Zafer Anıtı. Oraya da çıkacağım. Şöyle evleri bir daha göstereyim. Zafer Kulesi'nden de göründüğü gibi Göynük hep klasik ev tarzında yapılmış. Arada çok böyle tek tük farklı tarz evler var. Böyle baştan sona bütün Göynük bu şekilde. Göynük Zafer Anıtı 1922 yılında Kaymakam Hurşit Bey tarafından Sakarya Meydan Muharebesi'nin başarısının anısına yaptırılmış. Gün batıyor ve benim daha kalacak bir yerim bile yok. Şimdi şehir içerisinde biraz gezeceğim. Bir köfte ekmek falan arayacağım. Akşam yemek bulamama ihtimalim var çünkü. Bir içecek bir şey, bir köfte ekmek. Yani yanımda bulunsun diye. Aslında Abant'ta kamp kurmayı düşünüyordum. Ama çadırın çivileri diğer çadırda kalmış galiba. İp var mı şimdi arabaya da ona bakacağım. Bilmiyorum kalabilir miyim? Bir demirci falan bulabilirsem belki çivi alabilirim ya da çivi nereden <laughs> oluyorsa öyle bir şey bulup belki alabilirim. O zaman kalabilirim de çadırda. Yani yoksa nerede kalacağım bilmiyorum. En kötü arabada yatacağım da. Şimdilik yemek bulalım. Şöyle Göynük'te bir dolaşayım dedim.
Sordum, bir nalbur buldum. Oradan da çivi aldım. Yani gidip kamp yapabilirim artık. Öyle bir derdim kalmadı. Şimdi bana bir yer tarif ettiler. Neydi oranın adı? Köprübaşı diye bir yer var. Çınaraltı Köprübaşı. Oraya gideceğim. Şimdi orada böyle bir arabada köfte ekmek, sucuk ekmek yapan biri varmış. Yerde çıkmış da arabadaymış. Şimdi onu bulacağım. Kendime akşamlık yemek alacağım. Şöyle bir pazar alanı gibi bir yer görünce buraya da çekeyim dedim. Çok güzel kokuyor şu an. Burada yerel pansiyon var mı diye de sordum ama genelde otel varmış burada. Onların fiyatları da biraz yüksek. O yüzden kamp çadır alanlarına gidiyorum. Buradaki bu yayla gibi işte park alanlarını genelde koruma altında olduğu için, devlet tarafından koruma altında olduğu için fiyatlar daha ucuz oluyor. Normal ücretli park alanları gibi değil. O yüzden daha iyi. Şimdi şu köfteciyi bir bulalım. Evet. Aa, buldum. Hemen burasıymış. Zaten arabayı şuraya bırakmıştım. Burasıymış. Hayal kokoreç diyor. Köfte sucuk diyor. Burada bir köfte alacağız kendimize. Sonra Abant. Dedim neden burada bu kadar sıra sıra işletme var? Buradan dere akıyormuş. Birazcık küçük ama herhalde yağışla daha da fazla artıyor. Böyle güzel bir yer. Burada Göynük'te önemli olan yerlerin fotoğraflarını yol boyunca büyütüp koymuşlar. Ben artık Abant'a doğru gidiyorum. Ne yazık ki çok zamanım yoktu. Göynük'te çok zaman geçiremedim. Artık başka zaman diyelim. Günaydın. Dışarısı soğuk olduğu için, yani en azından benim için soğuk olduğu için çadırda kahvaltı yapmaya karar verdim. Mecburen. Gece de biraz üşüdüm. O yüzden dışarıda daha çok üşütmek istemedim. O zaman kahvaltıya başlayayım. Daha yolumuz var. Saat 10'u geçti. Ben soğuktan daha çıkamadım. <laughs> Yüzümü bile yıkamadım da. Neyse, o zaman kahvaltı yapayım da yola çıkalım. Şimdi Abant'ta çevresini şöyle bir turlayayım dedim. Bu kısımda kamp alanından çıkınca sola doğru gidince bu kısımda atlarla gezdiriyorlar. Şöyle. Buradaki çim alanda 3 tur 30 lira. Bir de yaylalara çıkıp böyle bir gezdiriyorlarmış. 25 dakika falan sürüyormuş. O da 100 liraymış. İlk defa kullananlar ya da korkanlara kendileri böyle atı tutarak beraber gidiyorlarmış. Ama kişi isterse kendisi de kullanabiliyormuş. Uysal öyle koşmuyorlar dedi. Böyle orada otlayan inekler de var. Şunları da göstereyim. Buradaki inekler var. Şurada abla var bir tane. Onun inekleriymiş. Buraya getiriyorlarmış. Normalde Hafta sonları yasakmış ama hafta içi izin veriyormuş jandarma, bir şey demiyormuş. Hafta sonu yaylalara götürüyorlarmış. Böyle de bir yer. Gölümüz de burada. Şimdi çevreyi şöyle dolaşacağım. Bakalım bu karşı tarafa doğru gideceğim. Ben biraz tersten turluyorum ama burası hemen Abant'ın girişi. Arkamda da fayton alanı var. Şimdi onları sordum. Yarım saat sürüyormuş. Abant Gölü'nün çevresini geziyorlarmış. Bu da 150 lira. Yarım tur varmış. Buradan işte Mudurnu yol ayrımına kadar gidiyormuş. O da 75 liraymış. Bir de çok kokuyor buralar bu arada. Neyse böyle. Bunu da söyleyeyim dedim görmüşken. Belli dönemlerde ücretini ödeyerek burada balık tutulabiliyormuş. Burada yakınlarda Çepni Yaylası varmış ve orada da yamaç paraşütü yapılabiliyormuş. Buraya Bolu merkezden özel halk otobüsleri de geliyormuş. O şekilde de gelebilirsiniz. Burası hafta içi çok kalabalık olmuyor ama hafta sonu çok kalabalıkmış. Öyle söylüyorlar. Bence şu an bile kalabalık. Gerçi şu an saat 1'e geliyor. O yüzden de artık insanlar gelmeye başladı. Şimdi arabaya dönmeden size buradaki konaklamadan da bahsedeyim. Ben buraya 8 gibi geldim. Ve <laughs> karanlıkta biraz yolunu bulmak zor oldu ama bulduğum gibi bir yere çöktüm ve kamp kurdum. Biraz gitmek gerekiyor bayağı kamp alanı bulmak için. Çadır 70 lira bir günlük. Kamp alanında sıcak su var. Duş alabiliyorsunuz. Yani ben denemedim ama şöyle bir su ısınıyor mu diye baktım. Biraz ısınıyor gibiydi. Daha akıtsam belki ısınırdı, bilemiyorum. Ama <laughs> zaten çok soğuk olduğu için ben kullanmadım duşu. Daha da dedim hastalanmak istemiyorum. Onun haricinde elektrik trafoları var. Oradan uzatma kablosuyla elektrik çekebiliyorsunuz. Ben çadırımın içine kadar çektim. Hemen yanına kurdum çünkü. Tuvaletler var ve tuvaletleri gayet temiz görünüyordu. Onun haricinde burada bungalov evler ve oteller var. Yiyecek olarak da çadır alanında ateş yaktırmıyorlardı. Hani ateş yakılmıyor ama tüple kullanabiliyorsunuz. Tüple yemek yapabiliyorsunuz. Karavanla da gelebiliyorsunuz. Piknik alanları var. Orada da ateş yerleri yapmışlar. Hani kendiniz böyle yerde ateş yakamıyorsunuz ama orada ateş yakıp mangalınızı artık yemeğinizi orada da yapabilirsiniz. Bu şekilde.
O zaman Mudurnu'da görüşürüz. Şu an Yıldırım Beyazıt Camisi'nin önündeyim Mudurnu'da. Şurada arkamda. Yıldırım Beyazıt bunu şehzadeyken yaptırmış. Mudurnu'yu dolaşacağız. Burası da Göynük'teki gibi evleri biraz geleneksel. Şu arkamda. Şu an Saat Kulesi'ne doğru çıkmaya çalışıyorum. Ondan sonra da burada yiyecek bir yer arayacağım. Mudurnu Saat Kulesi'ne geldim. Aslında Saat Kulesi'nde bir şeyler yemek isterdim ama karnım aç ve geleneksel yemek yaptığını düşündüğüm bir yer var aşağıda. Tekrar bir oraya gideceğim bakalım. Burada ne yiyebiliriz?
Bunu ısıtıyoruz. Ondan sonra asitler yıkıyoruz.
Hı hı.
Yıkadıktan sonra temizledikten sonra kalay yapıyoruz. Polyester yani.
Bakır kalaylama bu şekilde oluyor.
Yapıyoruz. Evet.
Bunun adı kişli cevizli kaşık sapı. Eriştenin bir değişik versiyonu şu şekilde. Şimdi gitmeden az önce yediğim keşli, cevizli kaşık bir şey, kaşık sırtı mıydı neydi? Onun hakkında bir şey söylemek istiyorum. Keş buraya, Bolu'ya ait bir peynirmiş. Ve pek bana göre bir peynir çeşidi olmadığı için ben yiyemedim. Üzerine bir çorba içtim, öyle doydum. Yabancı YouTuber'lara bile konu olan Burj Al Babas'a geldik şu anda. Mudurnu'ya gelmişken buraya gelmemek de olmazdı sanırım. Burası 2011'de yapımına başlanıyor. Arap müşterilere satılıyor. Sonra Arap müşteriler ödemeyi yapmayınca falan bunu yapan firma iflas ediyor. Bölge halkı burayı pek sevmiyor. Çünkü buraya uymadığını düşünüyorlar ki gerçekten uymuyor. Mudurnu sakin şehir unvanına sahip UNESCO Dünya Mirası listesine aday bir şehir. O yüzden buraya karşı çıkmaları çok normal. Gerçi bir kısmı da bir kısım yerel halk da hani Araplar bize işte para getirirdi, iyi olurdu falan diye düşünüyormuş ama sonuç olarak olmamış, olmamış, olmamış.
Hani şu arkamda gördüğümüz ev var ya, herkes onu Abant'ta zannediyor. Ben de öyle zannediyordum ama değilmiş. Gölcük'teymiş meğer. Şu an Gölcük Tabiat Parkı'ndayım. Burasının yolları daha güzel olduğu için herhalde daha kalabalık, bir sürü insan var. Şu gördüğümüz o manzarası olan evde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın devlet konuk evi. Yani biz konuk olamıyoruz ama devletin işte konukları konuk oluyor. Öyle bir şey. Burada sportif olta balıkçılığı da yapılıyormuş. Şurada hemen iskelede insanlar balık tutuyorlar zaten. Seben ve Kıbrısçık minibüsleriyle ya da şehir içi otobüsleriyle de buraya gelinebiliyormuş. Şimdi burada biraz gezineceğim, çay içeceğim, kendime geleceğim. Sonra da kendime kalacak bir yer arayacağım. Yedigöller'deyim şu anda. Saat 7'de böyle sesle uyandım. Yağmur yağıyor şakır şakır. Ben yanıma yiyecek hiçbir şey almamışım. Hepsi arabada kaldı. Arabayla aramda 5-10 metre var ancak ama çok yağmur <laughs> yağıyor. Çıkamıyorum. Ne kahvaltı yapabiliyorum, ne kalkıp gidip bir tuvalete girebiliyorum, bir yüzümü yıkayabiliyorum. Böyle kaldım. Dinmese de en azından biraz hafiflemesini bekliyorum. Yağmur, yağmur, yağmur. Herkes de gidiyor ya, araba sesleri duyuyorum. 7'den beri yağmur başladı, insanlar nasıl kaçışıyor? Korkuyorum da bir yandan. Sel falan oldu, benim mi haberim yok diyorum, böyle oturuyorum <laughs> burada. <laughs> O yüzden bir çıkmak istiyorum ya. Lütfen biraz diner misin? Birazcık, azıcık bir, azıcık bir din yani. <laughs> Oh. Manzaram çok güzel ama yok, yanda çadırlar varmış hala, korkmama <laughs> gerek yok. Saat 12'ye gelirken ben ancak şuradaki çadırımı kaldırıp biraz yürüyüşe çıkmaya karar verebildim. Derin Göl'ün hemen yanına kurmuştum çadırımı. Şöyle. Manzaram çok güzeldi ama yağmurdan ne yayılıp izleyebildim ne bir şey. Neyse, biraz yürüyeceğim.
Burası Büyük Göl. Kenarına da inemedim. Arıyorum hala ama. Bakalım. Çok da yağmur yağıyor. Her yerim ıslandı. Ayaklarım çamur oldu. Derin Göl'le Büyük Göl yan yanalar. Aralarında da bir akış varmış. Birbirlerine bağlılarmış aslında. Tam şurada yanından geçerken o şeyi göstermek istedim. Şu arkamda küçük bir kafe gibi bir şey var. Oradan ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. İşte yiyecek falan da alabiliyorsunuz. Çok yakın çekiyorum kendimi mecburen çünkü şemsiyenin altından çıkartamıyorum telefonu. Benimki su geçiriyor. Şimdi Büyük Göl'ü de görelim. Burası Nazlı Göl. Nazlı Göl'ün çevresine de kamp kurulabiliyormuş. Burada bir kamp kurmuşlar. Buralarda böyle bungalov tarzı evler var. Şöyle şöyle. Buralarda kalanlar için tabii yağmur çok güzel olabilir. Muhtemelen çok güzeldir. <laughs> Çünkü ben çamur içinde kaldım. <laughs> Onların korunaklı. Çamurda katlamak zorunda oldukları bir çadırları yok. O yüzden onlar mutludur. Ben Sazlı Gölü falan bulamadım. Karnım ağrımaya başladı. Gidiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Belki bir gün bir daha gelirim. O zaman böyle tadını çıkara çıkara gezerim. Şu an olmadı. Ay. Burası Taşhan. 17 tane böyle odası varmış ve bölgelerin yani ilçelerin isimlerini yazmışlar. Böyle. Bir de terası varmış. Şimdi terasına da çıkacağım.
Klarnet değil ya, klavye ya. Klavye ya. Klarnet olmuş. Evet.
Burası da Taşhan. Ama şu arkadaki bina çok güzelmiş. Ben böyle güzel bir yerde videoyu kapatayım istedim. Şu an Taşhan'da bir çay içtim. Buradan Safranbolu'ya geçeceğim. Bolu gezimiz burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basabilir, abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Holy shit.